İlçe teşkilatlarımız, mahalle teşkilatlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, Amasya'mızın çok kıymetli delegeleri, kıymetli Amasyalı hemşehrilerim, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Biz de Ak Gençliğin yanındayız. Tabii kıymetli Cumhurbaşkanımızın ardından söz söylemek, onun sözünün üstüne bir şeyler söylemek doğru değil aslında. Ancak Amasya'ya gelmişken, siz kıymetli teşkilat mensuplarımızla, delegelerimizle bir araya gelmişken birkaç cümleyle de ben inşallah konuşmamı sona erdireceğim. Öncelikle Amasya sekizinci Olağan İl Kongremizin teşkilatımıza, partimize, Amasya'mıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşkilatımızda bugüne kadar görev yapan, kuruluşundan bu yana emek sarf eden tüm kardeşlerimize, abilerimize şükranlarımızı arz ediyoruz. Ahirete intikal edenlere de Allah'tan rahmet diliyoruz. Onlardan aldığımız bayrağı inşallah daha ileriye taşımanın gayreti içerisinde olacağız. Bugün bayrağı devreden çok kıymetli Ekrem Başkanımıza emekleri için teşekkür ediyoruz. Bugün bayrağı devralacak olan Galip kardeşimize, kıymetli meslektaşımıza da şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyor ve başarılar diliyorum. Amasya, ayağımızın bastığı bu Amasya'mız bir tarih şehri, bir kültür şehri. Her bir yanı tarih kokan bir şehir. Medeniyetlere beşiklik yapmış bir şehir. İleride cihana hükmedecek olan padişahların yetiştiği şehzadeler şehri Amasya. O nedenle Amasya'da bugün bulunmaktan duyduğumuz memnuniyeti, bu güzel kongrede, bu coşkulu kongrede sizlerle beraber olmaktan duyduğumuz memnuniyeti öncelikle belirtmek istiyorum. Amasya, Selçuklu'dan önceki medeniyetlere, Selçuklu'ya, Osmanlı'ya ev sahipliği yapmış bir şehir ve Cumhuriyetimizin kuruluşuna öncülük yapmış bir şehir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nı planladığı bir şehir. Milletin istiklalini yine milletin azmi kurtaracaktır diye milli iradeye işaret ettiği bir şehir. Demokrasiye işaret ettiği bir şehir. Erzurum kongrelerinin, Sivas kongrelerinin planlandığı bir şehir. O nedenle Amasya'mız kutlu bir şehir. Amasya'mız ülkemizin en nadide köşesi, Yeşilırmağı'yla, tarihi eserleriyle bir hazine. Amasya'ya ne yapsak azdır. Ve Amasya'ya da çok büyük yatırımlar yapıldı AK Parti döneminde. Milletvekillerimiz burada bahsettiler. Hala da yapılmaya devam ediyor. Ve inşallah önümüzdeki süreçte de Amasya'mız AK Parti'nin eserlerinden faydalanmaya devam edecek. Kıymetli kardeşlerim, AK Parti'miz bir millet hareketi. AK Parti Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yirmi üç yıl önce birkaç arkadaşıyla beraber hadi arkadaşlar bir parti kuralım, bir masanın etrafında toplanıp partimizin adını belirleyelim ve millete gidelim, oy isteyelim, belki iktidar oluruz diye bir siyaset mühendisliğinin neticesinde oluşturulmuş bir siyasi parti değil AK Parti. AK Parti'nin kökleri ta medeniyetimize dayanır. Selçuklu'ya dayanır, Osmanlı'ya dayanır, Kurtuluş Savaşı'mıza dayanır, Amasya'ya dayanır ve AK Parti bir millet hareketi olarak ta köklü medeniyetimizden bu yana milli iradeyi temsil eden hareketin adıdır. Ve bundan yirmi üç yıl önce AK Parti kurulurken ülkemizin içinde bulunduğu durumu gençlerimiz hatırlamayabilir. Ama o sıkıntıları çeken büyüklerimiz var burada. doksanlı yıllar boyunca parlamenter sistemin neden olduğu krizlerden bunalan milletimiz, temel hak ve özgürlüklerin kısıtlanmasından bunalan milletimiz, bir buçuk yılda bir değişen hükümetler nedeniyle yatırımsızlıktan, fakirlikten, kronik sorunlardan usanan milletimiz bir çıkış yolu aradı ve o çıkış yolunu da Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsında buldu ve bir parti kur peşindeyiz dedi. Ve adeta milletimizin zorlamasıyla, milletimizin planlamasıyla kurulan bir siyasi hareketin mensuplarıyız. Daha kurulurken vesayetçi anlayışın direnişiyle karşılaştı. Kurucu üyeleri arasında bir başörtülü var diye AK Parti'ye kapatma davası açıldı. O günkü vesayetçi anlayışa sahip Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu.
Sonra seçim kararı alındı. O günkü vesayetçi anlayışa sahip Yüksek Seçim Kurulu onun milletvekili adaylığını iptal etti. Partisi seçime girerken kendisi milletvekili olamadı. Seçim oldu. AK Parti o milletin büyük beklentisi olan kendi elleriyle kurduğu partiyi on dört ay gibi kısa bir süre içerisinde tek başına iktidara getirdi bu millet. Ve iktidara geldikten sonra da hızlı bir şekilde acil eylem planıyla memleketimizin bütün kronikleşmiş sorunlarına bir bir el attı. Hiçbir ayrım yapmadan ülkemizi doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine eserlerle donattı. Bir taraftan yatırım yaparken, milletin refahını artırmaya çalışırken ama vesayetçi anlayış maalesef yine boş durmadı. üç yüz altmış yedi krizlerini çıkardılar. Cumhurbaşkanını bu meclise seçtirmeyiz dediler. Cumhuriyet mitingleri ki Cumhurbaşkanını halk seçecek dedik. Millet o yetkiyi kendi üstüne aldı. İşte bugünkü Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin tohumları, temelleri aslında o referandumla atıldı. Ve iktidarımızın ikinci dönemine başladığımızda iki bin sekiz yılında yeniden o vesayetçi anlayış bu kutlu yürüyüşü durdurmak gerekir dedi ve iki bin sekizde bir kapatma davası daha açtılar. Bir oyla AK Parti kapatılmaktan döndü. iki bin dokuz iki bin on ülkemizi büyük bir yatırım hamlesi, kalkınma hamlesiyle AK Parti'nin eser siyasetiyle ülkemizin dört bir tarafını büyük yatırımlarla, eserlerle donatırken iki bin on üç yılına geldiğimizde iki bin on ikide M İ T kriziyle başlayan ve sonrasında iki bin on üçte I M F ile defteri kapattığımız, artık dünyaya biz I M F'den borç almayacağız, biz ekonomik bağımsızlığımızı ilan ediyoruz dediğimiz bir zamanda enflasyonu tek haneye düşürdüğümüz, faizleri tek haneye düşürdüğümüz bir zamanda iki bin on üçte Gezi olaylarını başlattılar. Adeta Arap Baharı'nı Türkiye'ye getirip Recep Tayyip Erdoğan'ın yürüyüşünü durdurmak istediler. Ve milletimiz buna müsaade etmedi. Sokakta anarşiyle, Yakıp yıkmayla başaramadıklarını bu sefer masa başında emniyet yargı darbesiyle yapabileceklerini düşündüler. Orada da başarılı olamadılar. Sonrasında iki bin on dört iki bin on beşli yılları hatırlayalım. Terörü azdırmaya çalıştılar. Hendekler kazdılar, çukurlar kazdılar. Kobani olayları, ülkemizin değişik yerlerinde anarşik olaylar adeta on beş Temmuz hain kalkışmasına giden taşları birer birer örmeye çalıştılar. Ve son darbeyi de on beş Temmuz iki bin on altıda FETÖ'nün hain kalkışmasıyla vurabileceklerini düşündüler. Ülkemizin yönetimini devralıp Orta Doğu'daki planları o Suriye'deki iç karışıklıklardan istifade ederek gerçekleştirmek ve oradaki enerjiye hakim olabilmek noktasındaki planları, tuzakları kurmaya çalıştılar. on beş Temmuz gecesi milletimiz ülkesine sahip çıktı. Bayrağına, bağımsızlığına sahip çıktı. on beş Temmuz gecesi Cumhurbaşkanımızın bir görüntüsüyle, bir mesajıyla bu millet meydanlara indi. Teşkilatlarımız meydanlara indi. Peşinden vatandaşlarımız koştu ve biz bu ülkeyi yabancılara teslim etmeyiz dedi. Vatanımıza sahip çıkarız dedi. Nasıl Amasya genelgesiyle sahip çıktığı gibi işte on beş Temmuz'da da sahip çıktı ve o karanlık geceyi sabahı aydınlığa kavuşturdu. O gece milletimiz meydanlarda darbecilerle mücadele ederken iki yüz elli üç şehit verdik. iki binden fazla gazimiz var. Biz bugün bu kongreleri yapabiliyorsak, bu mikrofondan bugün konuşabiliyorsak, sizlerle beraber sekizinci olağan kongrelerimizi yapabiliyorsak ve iktidarımızda yirmi iki yılımızı doldurmuşsak, o şehitlerimiz ve gazilerimiz sayesinde, milletimiz sayesinde biz onlara şükran borçluyuz. Onların emanetine sonuna kadar sahip çıkacağız inşallah. Milli iradeye sonuna kadar sahip çıkacağız. AK Parti'nin yirmi iki yıldan bu yana kesintisiz iktidarını sürdürmesinin tek sebebi iktidarda milletinin sesine kulak vermesidir. Milleti ne düşünüyorsa onu gerçekleştirmek istemesindendir. Milli irade bayrağını yere düşürmemesindendir. Bundan sonra da hep milletimizin taleplerine duyarlı olacağız. Biz Amasya'ya teşekkür ediyoruz. Amasya'mız son yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde Cumhurbaşkanımıza yüzde altmışa varan bir destek verdi.
Ve her defasında da Cumhurbaşkanımıza sahip çıktı, AK Parti'ye sahip çıktı, Cumhur İttifakı'na sahip çıktı. O nedenle Amasya'mızdaki bu kongremiz yeniden bir tazelenme, yeniden bir heyecan kazanma vesilesi olacak inşallah. Önümüzdeki süreçte üç buçuk yıllık bir seçimsiz geçecek bir zaman dilimi var. Yine eskiden olduğu gibi nasıl ülkemizin fiziki kalkınmasını altyapısıyla, üst yapısıyla büyük yatırımlara sahne olmuşsa, sadece fiziki kalkınma değil, ülkemizin yüksek standartlı bir demokrasiye kavuşması için nasıl mücadele etmişsek, bundan sonra da mücadelemizi kesintisiz sürdüreceğiz. Gerçekleştirdiğimiz reformlarla yirmi iki yılda sessiz bir devrimi gerçekleştirdik. Büyük reformlar yaptık. Temel kanunlarımızın tamamını yeniledik. Vatandaşlarımızın ihtiyacına uygun hale getirdik. Anayasamızda gerçekleştirmiş olduğumuz reformlarla da demokrasimizi güçlendirdik. Bir daha bu ülkede darbeler olmasın, milli iradenin önü kesilmesin diye yapısal dönüşümleri gerçekleştirdik. Temel hak ve özgürlükleri güçlendirdik. Kadın hakları, özgürlükler, çocuk hakları, hak arama yollarını artırdık. Kamu Denetçiliği Kurumu'ndan Bilgi Edinme Kurulu'na varıncaya kadar, Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvurudan Türkiye İnsan Hakları Kurumu'nun oluşmasına varıncaya kadar birçok reformu, yapısal dönüşümü hayata geçirdik. Hakimler Savcılar Kurulu'nun yapısını, Anayasa Mahkemesi'nin yapısını, Yüksek Askeri Şura'nın yapısını, Milli Güvenlik Kurulu'nun yapısını, hepsini demokratik hukuk devleti ilkesine uyarladık, uygun hale getirdik. Bir daha bu ülkede demokrasinin önü kesilmesin diye bunları yaptık. Bu anayasada gerektiğinde sıkı yönetim ilan edilebilir diye bir madde vardı. Sizin oylarınızla, sizin evetlerinizle bunları değiştirdik. Darbeciler yargılanamaz diye bir madde vardı. Ve o darbecileri otuz yıl sonra yargının huzuruna çıkardık ve millete hesap vermelerini sağladık. Bugün yargımızla ilgili bir takım eleştirilerde bulunanlar, yargıya yönelik tehditler yapanlar, bugün bir takım yolsuzluk soruşturmalarını soruşturan yargıya yönelik o dosyalarda neyle itham edildiklerini bilmeden, delilleri bilmeden yargıya yönelik karalama yapanlar aslında onların hazmedemedikleri demokratik hukuk devletine inanan bir yargı sistemine kavuşmamış, kavuşmuş olmamızdır. Ve geçmişte vesayetçi yargı anlayışını özlemelerinden dolayıdır.
Eğer bugünkü yargı sistemi, bugün milli iradeye esas alan, demokratik hukuk devletine inanan bugünkü yargı sistemi yirmi yedi Mayıs'ta olsaydı Adnan Menderes ve arkadaşları asılmazdı. Darbecilerden hesap sorulurdu. on iki Eylül bin dokuz yüz seksende bugünkü bağımsız ve tarafsız yargı sistemi iş başında olsaydı o gençler bir sağdan bir soldan diye dar ağacına gönderilmezdi. yirmi sekiz Şubat'ta bugünkü yargı sistemi olsaydı o başörtülü kızlarımızı, o üniversite birincisi olmuş, kürsülerde diplomasını almak için gelen o kızlarımızı yaka paça polis zoruyla kürsülerden itmeye, kalkmaya kimsenin cesareti olamazdı. İşte bugünkü yargı sistemi. Eğer onların kastettiği yargı sistemi olsaydı, onların özlediği vesayetçi yargı sistemi olsaydı, on beş Temmuz'da evlerinden adliyelere koşup darbecileri yakalamaya, gözaltı yapmaya kalkışmazlardı. Milleti yargılarlardı. Milletin temsilcilerini yargılarlardı. İşte kıymetli hemşehrilerim, Türkiye'nin geldiği noktayı, yargı sistemimizin, demokrasimizin, hukuk sistemimizin geldiği noktayı hazmedemeyen çevrelere rağmen bu ülkede yüksek standartlı demokrasiyi daha yüksek yapmaya devam edeceğiz. İnşallah bunun yolu da Türkiye yüzyılında yeni bir anayasayla olacak. Bunu gerçekleştirmek zorundayız. Darbecilerin yazdığı bir anayasayla Türkiye yüzyılında yol kat edemeyiz. İnşallah demokratik, sivil, katılımcı, temel hak ve özgürlükleri öne alan, herkesin kendisini içinde bulunduğu, bulduğu bir toplum sözleşmesini yaparak milletin temsilcileri tarafından yapılan, millet tarafından onaylanan yeni demokratik bir anayasayla Türkiye yüzyılına başlamak istiyoruz. İnşallah meclisimiz bunu başarır, bu uzlaşmayı sağlar ve milletimize olan borcumuzu da ödemiş oluruz. Bir yandan ülkemizin fiziki kalkınmasını hız kesmeden devam edeceğiz. Önce insan demeye devam edeceğiz. Sosyal politikalardan kültüre, eğitimden sağlığa, güvenlikten adalete insanımızı güçlendirmek için çalışacağız. Ve yüksek standartlı demokrasiden hiçbir zaman taviz vermeyeceğiz. Hep milletimizi dikkate alacağız. Milli iradeden hiçbir zaman taviz vermeyeceğiz. Tabii ki ülkemizin kronikleşmiş sorunlarını birer birer çözdüğümüz gibi inşallah şu terör belasını da tarihe gömeceğiz. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Terörsüz bir Türkiye'ye doğru gidiyoruz.
Şehitlerimizin, gazilerimizin emanetine sahip çıkacağız. Ve kardeşliğimizi güçlendireceğiz. Milli birliğimizi güçlendireceğiz. İç cephemizi güçlendireceğiz. Vatandaşlarımız arasında ırkı, rengi, dini, dili nedeniyle hiçbir ayrımcılık yok ve bugüne kadar da yapmadık. Temel hak ve özgürlükler noktasındaki kısıtlamaları ortadan kaldırdık. Dolayısıyla hiçbir ayrım yapmadan bugünlere geldik. Kardeşliğimizi daha da güçlendirerek milletimiz arasında ırkı, rengi, dili, dini, mezhebi nedeniyle fitne sokmak isteyenlere de müsaade etmeyeceğiz ve terörü de devreden çıkararak silahlarıyla beraber toprağa gömeceğiz inşallah. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Biz muhalefetin tuzaklarına takılsaydık, onlara inansaydık, bu ülkenin ana muhalefetinin gösterdiği yoldan gitseydik, bugün bu noktada olamazdık. Onlar Türkiye'nin Suriye'de ne işi var dediler. Bizim Suriye'de ne işimiz vardı? Biz Suriye'ye niye gittik? Hemen güneyimizde bir terör devleti kurulma çalışmalarını gördüğümüzde kurdurmayız dedik. kırk yıldan bu yana ülkemizin başına musallat olan terör belasını ve Suriye'den okullarımızın bahçesine düşen o füzeler karşısında, çocuklarımızın üzerine atılan o füzeler karşısında sessiz mi kalacaktık? Ve Fırat Kalkanı'yla, Zeytin Dalı'yla, Barış Pınarı'yla, Pençe Kilit'le terörün üzerine gittik ve orada bir terör devleti oluşumunu engelledik. Eğer muhalefetin sözüne baksaydık, Türkiye'nin Suriye'de ne işi var sözünü dikkate alsaydık, orada bir terör devleti kurulmuş olacaktı. Yine onların Suriyelilerin Türkiye'de ne işi var sözüne itibar etseydik, bugün Suriye'de oluşan o yeni durumda Türkiye'nin nasıl haklı çıktığını gördüğümüz bu durumda ve özellikle oradaki savaştan, oradaki Baas rejiminin katliamlardan Türkiye'ye sığınan kadın ve çocukları kurtarabilir miydik? O aylan bebeklerin sahillere vurduğu bir noktada orada vicdan rahatlığı yaşamak mümkün müydü? İşte Türkiye'nin Suriye'de ne işi var Vizyonsuzluğuyla Suriyelilerin Türkiye'de ne işi var vicdansızlığı arasında sıkışmış kalmış bir muhalefet anlayışı var. İşte Türkiye'nin de şanssızlığı bu. Keşke böyle olmasa. Keşke kaliteli bir muhalefet olsa. Keşke doğru yolu gösterse. Ama maalesef Türkiye'nin ana muhalefetinin içinde bulunduğu bu. O nedenle de milletimizden bugüne kadar hep kırmızı kart gördüler. Bundan sonra da görmeye devam edecekler. Doğru politikalarla yolumuza devam edeceğiz inşallah. Doğrudan ayrılmayacağız. Milletimizin taleplerini dikkate almaya devam edeceğiz. Önümüzdeki üç buçuk yılı en iyi şekilde değerlendireceğiz. Pandemi, pandemiden kaynaklanan ekonomik sıkıntılar hepimizin malumuydu. altı Şubat'ta on bir vilayetimiz çöktü. Ekonomimizi olumsuz etkiledi. Geçen yılki bütçede bir trilyondan fazla kaynağı deprem bölgesine ayırmak zorunda kaldık. Yine bu senede deprem bölgesine beş yüz milyardan fazla kaynağı deprem bölgesine ayırıyoruz. Bir an önce vatandaşlarımızı sıcak yuvalarına kavuşturmak durumundayız. Elbette ki bunlardan ekonomimiz etkilendi. Çevremizdeki savaşlar, Rusya-Ukrayna savaşı, güneyimizdeki durum, Doğu Akdeniz, tüm bunlar ülkemizin ekonomisini de etkiledi. Tabii tek haneli rakama düşürdüğümüz enflasyonu nasıl iki bin birde, iki bin ikide devraldığımız o tam takır kasadan milletimizin refahını artıran bir noktaya gelmişsek, şimdi yine, yine ekonomi programımızla beraber tekrar tek haneli rakama düşüreceğiz. Yine memurumuzun, emeklimizin, işçimizin alım gücünü artıracağız. Bunu yaparsa kim yapar? AK Parti yapar, Recep Tayyip Erdoğan yapar, Cumhur İttifakı yapar. iki bin yirmi üçte de yine Türkiye'nin bu kutlu yürüyüşünü iki bin, işte üç buçuk yıl sonra inşallah bu kutlu yürüyüşü daha güçlü bir şekilde devam ettireceğiz ve bu millet yine Recep Tayyip Erdoğan diyecek, Cumhur İttifakı diyecek. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Bu duygu ve düşüncelerle kongremizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Amasya'mızda bulunmaktan büyük mutluluk duyduk. Amasya'mıza Adalet Bakanlığı olarak geçmişte Adalet Sarayları kazandırdık.
Ve şu anda da bugün sabahleyin valimizle, çok değerli başkanımız, milletvekillerimizle beraber valilikte ve adliyede ziyaretlerde bulunduk. İhtiyacı olan bazı hususlar var. Özellikle davaların yoğun olduğu yerlerde yeni mahkemeler kuracağız. Aile mahkemesi ve Amasya'mıza bir idare mahkemesi de inşallah kazandıracağız. Hakimlerimiz için adalet konutları ile ilgili projelerimiz var. Diğer bakanlıklarımızın projeleri de hız kesmeden devam ediyor. Zaten sürekli başkanımız ve milletvekilimizle beraber, teşkilatımızla beraber sürekli istişare halindeyiz. Amasya için ne gerekiyorsa sonuna kadar yapmanın gayreti içerisinde olacağız diyorum. Tekrar kongremizin hayırlı, uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinizi bu duygu ve düşüncelerle, sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.